Evet, herkese merhabalar.
Peki elli altı beden
Mutlu günler diliyorum değerli gönül dostları. Evet, Sıhhiye fuarındayız şu anda. Evet, Kızılay turumuz devam ediyor. Evet. Şöyle bir güzel mağazadayız.
Bunlar elli T L.
Evet, harika.
Kaşe kabanlarda
Kabanlar var. Çok güzel.
büyük bedenleri getirdim.
Evet, büyük bir mağaza bayağı. Evet, Sıhhiye.
Bakkallar geldi. Bunlardan mı? Onlardan bir şey diyemem ama şu kaşelerin büyük bedeni gelmiyor.
Evet, güzel kıyafetler var.
Onlar tutmuş olduğu yedi yüz elli lira.
Sağlık, mutluluk diliyorum. Güzel günler diliyorum.
Şunlar da sekiz yüz elli lira. Bunlar bir bakabilir miyiz? Yani iki böyle kalıbı nasıl duruyor?
Evet, müşteri de var.
Abi kalıp olmaz.
Mağaza sahibinde.
Yani istediğin gibi elli altı giyiyorsa elli iki olmaz.
Evet. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol ablam.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de.
Beden olmaz. Küçük gelir sayın abi.
Evet. Eşofmanlarımız var.
elli altı beden. Yani bunu giyecek kişi seksen doksan kilo.
Her şey var burada. Evet. Gerçekten her şey var.
Senin dediğin yüz on yüz yirmi kilo.
Evet, güzel elbiselerimiz var.
Evet, bu da doksan kiloysa olmaz bunlar.
Evet, şöyle.
doksan kilo niye elli altı diyorsun ya?
doksan kilo falan. doksan altı. İşte pantolon falan öyle diyor yani.
Evet.
elli iki
Kış geliyor tabii ki de.
Yok elli iki abi, bir bak yok.
Kışlık kıyafetler gelmiş.
Evet ablacığım, bir şey var mı beğendiğiniz?
Evet. <laughs> Çekim yapıyorum şu anda.
Aa, okey.
Çekimdeyim.
Okey, okey, okey. No problem.
Okey, kolay gelsin. İster misiniz?
Teşekkürler, sağ ol.
<laughs> Ay.
Teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun, mağazamızı onurlandırdınız.
Evet, buyurun. Aldım size çekiyorum. Vallahi aldım.
Sağ ol. Sağ ol.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
Hamdolsun, hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Evet, bugün Kızılay turundayız.
Şöyle bakın, dolaşın, gezin.
Bakıyor, dolaşıyoruz. Kolay gelsin.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Evet. Gömleklerimiz var şöyle.
Bak şimdi.
Evet, çok güzel kazaklar var gerçekten. Bütün giyim var gerçekten.
doksan kiloysa olur.
Güzel gönül dostlarım.
Rahatlıkla olur. Değil mi? Ama yüzün üzerindeyse olmaz.
Evet. Eşofman, elbise, kaban.
Ne kadar abi? Bunlar iki dokuz.
Ne ararsan var. Evet, pijama. Evet, şurası da pijama.
Daha kısaları falan da olsa. Kısaları şeyler.
Evet, pijamalarımız var. Çeşit çeşit pijamalar.
Efendim abi.
Eski modeller. Yok, onlardan gelecek var.
Buyurun.
Evet. Burası da kaban. Evet. Hayırlı kışlarımız olsun. Kabanlar gelmiş bile.
Kod verebilirim.
Evet. Evet, tekrardan merhabalar. Evet, bu sefer de bebek kıyafetlerimiz e, mağazasındayız. Evet, güzel gönül dostlarım, bugün Kızılay turundayız. Evet, Ankara Kızılay. Evet, çok güzel kıyafetler var. Tatlış tatlış. Pempiş pempiş.
Evet. Yine burada pijamalarımız var. Pa- e, harika. Evet, elbiseler var miniklerimize göre. Bir de güzel güzel elbiseler. Evet. Hmm, maşallah. Evet, çok güzel. Burası da sırf çocuk üstüne değil mi? Evet, sırf çocuk üstüne. Çocuk giyimi. Evet, burada eşarplarımız var, harika. Evet, renk renk. Çok güzel. Evet. Burası Sıhhiye Fuarı değerli gönül dostlarımız. Evet, birazcık ilerisi Kızılay. Az bir şey yürüyorsun. Sıhhiye Fuarı. Evet. Ay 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 ay, ne kadar şirin. Ay. Çok tatlı maşallah. Evet, yine çocuk reyonunda evet böyle güzel eşofmanlar var. Evet. Çok güzel gerçekten. İçeride de evet yine kıyafetler var. Burada evet mağaza sahibimiz açmış. E, yuk- yukarıya asmış. Evet. Elbiselerimiz cici cici. Kız çocuklarımıza. Evet, çok tatlı. Evet. Burada da pisi pisimiz var. Pis pis. Ay maşallah sana. Ay maşallah sana burada. Evet. Güzel tülbentimiz. Tülbentlerimiz var. Harika. Evet. Evet, çok güzel. Burada çoraplar. Burada da çocuk giyimlerine ait her şey var. Evet, gidiyoruz. Evet.
Yok yok yok.
Evet. Kızılay'a doğru gidiyoruz. Evet, yürüyoruz. Yürüyorum dikenlerin üstünde, ölem ölem üstünde, ölem ölem üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde, ölem ölem üstünde. Pis, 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 pis. Ay ben seni yerim, yerim ben seni maşallah.
İki yeter, bir buçuk. He.
Yürüyorum. Evet, burası değerli gönül dostlarım. Hmm. Evet. Karşı tren kalkıyor. Tren bilinen yer. Evet, burası park. Bayağı büyük bir park. Evet, hatta evet, yeşillikler. Çok güzel de bir hava var. Evet, harika bir hava var bugün. Evet. Güzel. Oturuyorlar bayanlarımız. Evet, çiftlerimiz. Çocuklar çimenlikte oturuyorlar böyle. Evet, harika. Kızılay'da zaten şurası, evet. Çok yakın. Yürüyorum dikenin üstünde. Evet, türkü söyleyerek azar azar. Tabii ki kısık sesle. Evet. Başka bir pazara geldik. Evet, burası da evet, çocuklarımızın oynayacağı küçük bir park yapmışlar. Evet. Şöyle küçük bir park değerli gönül dostlarım. Evet. Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne. Evet, turumuz devam ediyor. Kızılay turumuz. Evet. Müzik vardı. Değerli gönül dostlarım. Gezdim dünya üzerinden, ölüm bir nefesinden, bak feleğin çemberinden. Evet. Burası da bir ayrı pazar. Hmm. Evet, kurulmuş burada bugün değerli gönül dostlarım. Evet, şöyle bir bakıyoruz, giriş, giriş yapıyoruz.
Soğan da yiyen atayım mı?
Evet gönül dostlarım, şimdi köftecideyiz. Evet, güzel bir köfte e, yapıyor arkadaşımız.
Abi paket mi oluyor bu?
Kolay gelsin.
Sağ ol ablam, hoş geldiniz.
Bereketli olsun, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkürler abla.
Harika gerçekten. Bu Sıhhiye Köprüsü'nün işte hemen e, Yenişehir Pazarı.
Yenişehir Pazarı.
Evet, evet, aynen.
Yenişehir Pazarı'ndayız ablacığım.
Yenişehir Pazarı'nda Ömer kardeşimiz. Ömer'di değil mi?
Sebze pazarı kurulduğu zaman buradayız ablacığım, evet.
Maşallah maşallah, evet. Köfteci Ömer diyebilir miyiz size?
Abi, ablam ne istersen, ne isterseniz söyleyin ablacığım.
Vallahi billahi gerçekten çok güzel yapıyor. Oldu, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun. Ay.
Evet. Ömer Bey'den ayrılıyoruz. Evet, evet, evet. Ay, ay, ay. Evet, Yenişehir Pazarı'na giriyoruz. Evet. Oo. Evet, gerçekten harika. Evet, Yenişehir Pazarı'ndayız şu anda. Ankara Yenişehir Pazarı'ndayız. Evet. Evet, limonlarımız harika. Gerçekten. Evet, şöyle güzel küpeler, aksesuar. Evet, gerçekten güzel bir pazar yeri. Tazecik, her şey de tazecik. Evet. Ankara Yenişehir Pazarı'ndayız şu anda. Evet, ıspanağa bakın, ıspanağa. Ispanak gerçekten yemyeşil, harika. Evet, harika. Çok güzel. Çok da severim ıspanağı. Evet, ıspanaklı kek yapılıyor. Kavurması, yemeği. Gönül dostları güzel. Değerli gönül dostlarım, ıspanak üstelik bir de çok e, vitaminli, çok sebzeler zaten çok besleyici, yararlı, faydalı. Evet, ne tarafa doğru gidelim? Burada da kavunlarımız var. Karpuz, kavun. Kavun da çok severim. Evet, burada. Oo, domatesler harika. Çok güzel domatesler. Elma gibi gerçekten kıpkırmızı. Evet, ceviz, kestane ve sarımsak. Evet. Fasulye de çok güzelmiş gerçekten. Evet, yeşillikler. Gerçekten her şey çok taze. Vallahi billahi yakın olsa ben buradan yaparım. Evet, alırım bir şeyler ama buradan. Evet, bana yakın değil ne yazık ki. Evet, harika. Üzümler. Oo, şu güzelliğe bakın. Değerli gönül dostlarım.
Gerçekten çok güzel ve çok da taze. Evet, pazarı dolaşmaya devam ediyoruz. Değerli gönül dostları. Evet, hurma.
Bir kilo hurma yüz liraya, bir kilo hurma yüz liraya.
Evet, hurma da çok güzel.
Parasını alalım, resim çekme parası alalım.
<laughs> Parayla mı? Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Her şey yüz.
Evet. Mandalina.
Ya buyur abla.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Bereketli olsun. Evet, burada çorap falan da var tabii ki de. Evet. Çorap da var. Evet, yeni Yenişehir Pazarı'dan çıkıyoruz değerli gönül dostlarım. Burası hemen Kızılay'la dip dibe, Sıhhiye'yle dip dibe.
Tanesi yetmiş lira.
Evet, kereviz. Kerevize bayılırım. Biraz salatası. Kereviz. Brokoli. Evet, karnabahar.
Mantarın kilosu ne kadar? Abla fazla çekme abla.
Ke Evet, çıkıyoruz. Ay, domatesler çok güzel gerçekten. Harika domatesler. Patates, soğan. Gel gel gül gel. Gel gel gül gel. Gel. Hmm.
Olmaz yani. Yok işte. İşte adamını tanı yani. Ha.
Ben ondan alırım, senden alırım, ondan alırım.
Allah razı olsun. Kaç kilosun baba?
Kolay gelsin.
İki kilo.
Ay vallahi domates yirmi milyon ucuzmuş burada.
Kilo uygun olacak sos için, he? Samanda biber için.
Çok güzel domates.
Tabii tabii abla.
Kolay gel, bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hem de ucuz, yirmi milyon.
Ya parayla mı abla sanki?
Ay vallahi götürebilsem.
Vallahi artık bitiyor tarlanın sonu çünkü.
Ya vallahi. Artık değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Evet, fasulye de çok güzel gerçekten. Biber fasulye. Evet, çok da güzel. Esnafları saygılı, evet, harika. Allah'ım evet bereket versin işlerine. Hayırlı müşteriler versin. Evet. E, mutlu kalın. Hoşça kalın. Yenişehir Pazarı'ndan evet size hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.